Sana kahvaltı hazırlayacak diye sabahın köründe ayağa dikiliyor. Doktorlar yatması, istirahat etmesi lazım demediler mi?
Niye dinlemiyorsun anneni Ayşe? Bak böyle giderse arkadaşlığımız bozulacak, haberin olsun.
Seninle arkadaşlığımız hiçbir zaman bozulmaz.
Hastalığına dikkat etmez, söz dinlemezsen yüzüne bile bakmam. Hiç konuşmam seninle.
Sahi mi Murat abicim?
Sahi tabii. Ben senin sevgili Murat abinsem, iyileşinceye kadar yataktan çıkmak yok.
Barışalım öyleyse. Ne olur barışalım Murat abicim. Sen gittikten sonra da hemen yatağıma yatacağım. Barıştık değil mi?
<laughs> Barıştık.
Bir daha hiç darılmayacağız değil mi?
Sözümü tutarsın.
Yemin ediyorum tutacağım Murat abicim.
Aferin sana, anlaştık.
Oo! Kıskanıyorum vallahi Murat abi seni. Kız, biz senin özbeöz abin değil miyiz? Hani bize hizmet etmek yok mu?
Kızma abicim, bak senin annen var, kız kardeşim var. Ama Murat abimin bizden başka kimsesi yok. Murat abi! Murat abi! Murat abi!
Merhaba çocuklar.
Murat abi akşama erken gel, apartman mahallesiyle maçımız var ha!
Ben geçen haftayı unutmadım, ya gene yenilirseniz?
Yenilmeyiz! Bir haftadır antrenmana gelmediğinden haberi yok ha, zehir gibi oldu.
Aa, bak bu sefer de yenerseniz size kocaman bir futbol topu var çocuklar. Hadi bakalım, güle güle.
Günaydın. Murat Bey geldi mi kızım?
Hayır efendim.
Gelince hemen beni görsün.
Peki efendim.
Selam.
Merhaba.
Recep, bir sade kahve de bana getiriver. Nasılsın, iyisin ya?
Allah'a şükür. Romanlar ne alemde?
Kemal Bey hemen sizi görmek istiyor.
Desene sabah kahvemizi içmek nasip olmayacak gene.
Gel.
Beni emretmişsiniz efendim.
Geç şöyle otur, senden konuşacağım biraz. Bak oğlum, 2 yıldır yanımdasın. Gerçekten dürüst ve mert bir gençsin. Ama aklın bir karış havada.
Biliyorsun, rahmetli baban benim en yakın arkadaşımdı. Sen de oğlum sayılırsın.
Teşekkür ederim. Ben de sizi öz babam gibi severim.
Bak oğlum, şurada 3 kuruş maaşla çalışıyorsun. Artık istikbalini düşünmenin zamanı geldi. Meyhanelerde sürtüp kimsenin basmadığı romanlar yazıyorsun. Kuru kuruya sanat, edebiyat filan karın doyurmaz. Onun için seni evlendirmeyi düşünüyorum.
Evlenmek mi? Anlayamadım.
Oho! Hem de zengin bir kızla.
<laughs> Güldürmeyin Kemal Bey amca. Hangi zengin bana kızını verir?
Orasına karışma sen! Şöyle bir tıraş ol, sırtına ütülü bir elbise, boynuna bir kravat tak, pırıl pırıl bir delikanlı olursun.
Hakkımda çok iyi niyetleriniz var ama ben...
İtiraz istemem. Sana milyoner Mahmut Şevket Bey'in kızını alacağım. Ya?
Mahmut Şevket Bey'in kızını mı? <laughs> O bana kızını değil, hizmetçisini bile vermez.
Verir oğlum, verir. Yeter ki sen evet de. Zaten hemen evlenip bir sene sonra boşanacaksın.
Anlayamadım. Boşanacaksam neden evleniyorum?
Kızın başından ufak bir kaza geçmiş. Bunun tedavisi de ancak uygun biriyle evlenmekle mümkün oluyor. Mahmut Şevket Bey de buna karşılık 50.000 lira parayla küçük bir matbaa verecek. Romanlarını basmak için kapı kapı gezmek mecburiyetinde kalmayacaksın artık.
Yani ben böylece...
Ha, kılı kırk yarmanın sırası değil oğlum. Bir sene dayanabildin mi, ömrünün sonuna kadar parasızlığa paydos.
Merak ediyorum. Neden bu işe beni seçtiniz?
Ha, bak, çünkü başka birisi bir sene sonra ayrılmaktan vazgeçip, hem kızın hem de paraların üzerine oturmaya kalkabilir. Ama sen dürüst ve namuslu bir çocuksun. Verdiğin sözü ne pahasına olursa olsun tutarsın.
Evet, dürüst ve namusluyum. Onun için de dolu bir cüzdanla satılmış bir adam olarak yaşamaktansa... meteliksiz kalmayı tercih ederim. Müsaadenizle. İpekte çorap varsın düşsün dizlere,
Bu da bizden Murat abi, tasalanma sakın. Romanlar basılınca ödersin. Sayende tarihe geçecek şu bizim kötü meyhane.
Sağ ol Faik Usta.
Ben de. Şimdi sizin mezeler geliyor. Size de şöyle güzel bir salata yapıyorum. Ha, siz bir duble daha mı peki?
Saat kaç oldu acaba? Çocukların maçına geç kalmayalım. Hayrola Rıza, ne var?
Ayşe fenalaştı abi. Hastaneye kaldırdık. İlle de Murat abimi isterim diye sayıklıyor. Seni almaya geldim.
Maalesef çocuğun yaşayacağı günler sayılı. Kalbin üst yanındaki sol kapakçık tamamen felçli durumda.
Bir yol gösterin bize doktor bey. Göz göre göre ölüme terk edemeyiz yavrucağı.
İşlemeyen kapakçığı bir ameliyatla değiştirmek mümkün. Yalnız uzmanlık isteyen ve maalesef ülkemizde yapılamayan bir ameliyat bu. Çocuğu Avrupa'ya göndermek imkanınız varsa size bazı adresler verebilirim.
Kaç para gerekli bu iş için?
Yol masrafları ile birlikte 40-50 bin lira tutabilir.
Bu kadar parayı hiçbir zaman bulamayız.
Buluruz.
Nasıl buluruz abi?
Karışma sen. Ayşe'nin yanından ayrılma. Ben şimdi parayı bulup geliyorum. Teklifinizi kabul ediyorum. Hemen mukaveleyi hazırlayın, evlenmeye karar verdim.
Dur oğlum, ne oldu sana? Otur şöyle de anlat.
Oturamam, vaktim yok. Mutlaka 50.000 lirayı almam lazım.
Allah Allah! Dur bakalım, hemen olabilir mi bu iş?
Dikkat dikkat! 211 sefer sayılı Frankfurt uçağının yolcuları lütfen çıkış kapısına. Teşekkür ederim. Attention, attention! Last call. Passengers going to Frankfurt by flight number 211, please be ready to board on. Thank you.
Murat abicim, bulunmaz bir insansın sen. Bu borcu nasıl ödeyeceğim sana?
Ne borç? Düşünme böyle şeyler. Ayşe'miz kurtulsun da gerisini boş ver.